PUBG Mobile oynamaktan sıkılan izleyicilerim, bu haber sizi mutlu edecek çünkü Valorant Mobile'in çakması olan Hyperfront videomuzu çok sevmiştiniz ki Riot tarafından telif atıldı, artık böyle bir oyun yok. Artık çakma değil, orijinal olan Valorant Mobile hakkında biraz üzücü ama biraz da sevindirici bir haberle karşınızdayım. Ama önce bir video girişimizi yapalım.
Okay.
Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma oyundum, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte Valorant Mobile hakkında çıkan birkaç tane dedikoduyu, sızan haberleri sizlerle birlikte paylaşacağız. Daha fazla videolara like atmayı... Bu sefer normal olmadı ya, bir anda böyle araya farklı kelimeler girince nefesim yetmiyor. PUBG Mobile'de hemen like at, abone ol demeye alıştığım için yetmedi. Tamam, her neyse konuya girelim. Valorant Mobile hakkında bulmuş olduğum ve sızdırılmış olan birkaç bilgiyi, görseli vesaire siz değerli izleyicilerimle paylaşmak istedim. Çünkü sizler de benim gibi PUBG Mobile'dan sıkıldığınızı YouTube topluluklar kısmında yapmış olduğum anket oylamalarında anlayabiliyorum. Hatta çoğunuz oyundan sıkılmamış, oyunu silmişsiniz bile. Bir şey demiyorum. <laughs> Bu arada videoya başlamadan önce hala kanalımızda %57, %58 kanala abone olmayan kullanıcılar videomuzu izliyor. Abone olmadan izleyen arkadaşlara hakkımı helal etmiyorum. Teşekkürler.
Oha, ne diyor?
Like atmayı unutmayın demeyeceğim çünkü adam gibi adamlar zaten ben söylemeden like butonuna basarlar. Hanımefendiler teessüf ederim, teşekkür ederim. Aliyan bak, anladın mı, bak like atmayı unutmayın demeyeceğim derken like atmayı unutmayın dedim bir anda, gördün mü? Oğlum biz bu şerefsiz olduk, yemin ediyorum bak.
Hayın olalım, güvenilmez olalım.
Öncelikle Valorant Mobile çıkmadan önce sizlere Hyperfront isimli bir oyundan bahsediyordum. Bu oyunu şimdiden oynamaya başlayıp ellerinizi Valorant Mobile için ısındırın. Çünkü Valorant Mobile çıkıyor demiştim.
Dedim dedim, bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
Ve bu oyun videolarını YouTube kanalımda paylaşmıştım. Siz de bu oyunu gerçekten çok fazla sevmiştiniz. O zamanlar attığımız videoları zıngır zıngır izliyordunuz arkadaşlar. By the way ekibi olarak da büyük bir yer edinmiştik. Daha sonrasında Hyperfront'a Riot Games mükemmel bir telif hakkı davası açtı. Ve bunun sonucunda da Hyperfront 10 Nisan 2023 tarihinde sunucularını komple kapatma kararı aldı. Bu arada burada Riot sonuna kadar haklı çünkü arkadaşlar birebir aynısını yapmış. Yani şunu şurasından şunu çalmış falan yok abi, birebir. Bütün karakterler aynı. Karakterlerin görünüşü farklı, isimleri farklı, skill'leri her şey aynı. Map'lerin hepsi aynı. Aynı. Neyse, devamında Valorant Mobile'ı Tencent Games geliştirmeye başladı. Bu arada bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. PUBG Mobile'ın geliştiricisi yani yapımcısı Tencent Games. Yani bizim oynadığımız PUBG Mobile'de bir Tencent Games oyunu. Haberiniz olsun. Bütün geliştirmeler sonucunda elde ne var? Sıfır.
Diyeceksiniz ki nasıl sıfır yani, nasıl sıfır olabilir? Şu şekilde Riot Games Tencent Games'in geliştirmiş olduğu Valorant Mobile'ı beğenmedi. Ya da Tencent'in yeter lan artık yapmıyorum diyeceğini zannetmiyorum. Çünkü gerçekten köpek gibi para kazanırlar. Bence Riot Games oyunu beğenmedi. Riot Games de dedi ki kardeşim Tencent o oyun böyle değil ama böyle yapılır diyerekten oyunu baştan geliştirmeye başladığını düşünüyorum. Ta Hyperfront oynadığımız dönemde oyun yakında çıkacak işte kendinizi geliştirin diye bas bas bağırıp yırtınırken oyun bir anda ellerimizden kayıp gitti ve oyunun çıkış tarihi ileri tarihe atılmak zorunda kaldı. Üzücü, evet üzücü. Bir de Tencent'in oyunu bir anda geliştirmeyi çat diye bırakıp gideceğini düşünmüyorum. En azından oyunun geliştirilen yerlerine kadar hani Riot Games belki oraları satın almıştır işte ya da onlara vermiştir, hadi siz geliştirmeye devam.
Ne anlatıyorsun be abla?
Niye desin ki? Zaten iki tane rakip firma olmuş oluyorlar öbür türlü. Çünkü rest çekiyorlar. Ben ne anlatıyorum? Adam niye bedavadan versin ya da niye satsın ya?
Sen aptal mısın?
Tam buraya geçiyorum. Unut bunu. Sil bunu.
Tabii efendim.
Riot Games oyunu tekrardan geliştirmeye başladı haberini aldıktan bir ay sonra hoppa oyunun beta testi Çin'de çıktı. Huawei, Vivo, Oppo, Xiaomi, Redmi, Honor gibi menşeisi Çin olan cihazlara sahip olan ve Çin'de yaşayan kullanıcılar oyunun beta testine hakkına katılmaya konuşamadım.
Sen öğrenebilen bir varlıksın. Sen insan.
İşte beta testine sahip oldular oradaki kullanıcılar, Çin'deki kullanıcılar. Ve daha sonrasında oyun içerisinden bir sürü görüntüler ve videolar gelmeye başladı. Bunlardan bir tanesi de işte otomatik alma zımbırtısı. İşte büyük ihtimalle orada işte 3 tane seçenek var. İşte diyorsun ki duvar al, her el işte Spectre olsun, 2 tane Beaumont.
Bir tane Snickers.
Onu bir yere atıyorsun. O orada duruyor. Diyorsun ki sen A tuşuna bastığın anda otomatik olarak Spectre'yi alıyor. İşte koyduğun o skill neyse onu alıyor vesaire, böyle böyle gidiyor. Mobil oyunu daha çok kolaylaştırmaya yarayan birkaç teknik özelliklerin olduğunu düşünüyorum orada. Kontrol ayarlarının da SS'ini almışlar gördüğümüz kadarıyla. Fazla bir tuş yok. Yani PUBG Mobile'dakine göre fazla tuş yok. PUBG Mobile'daki tuşlar ne öyle yani, böyle yani, anladın mı? Satın alma menümüz bu şekilde gözüküyor. Oyunun ana sayfası. Oyunun maça giriş bölümü. Oyunda ajan seçme bölümü. Şimdiye kadarki izlediğiniz ve gördüklerinize nazaran buraya kadar geldiniz, izlediniz. Sizce Valorant Mobile çıktığında siz bu oyunu oynar mısınız? Yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sızdırılan videoya göre Valorant Mobile'ı baştan sona öğrenebileceğiniz harika bir tutorial hazırlanmış. Diyebilirsiniz ki reis Valorant Mobile'ı bilmeyen yok. Valorant'ı bilmeyen yok. Hani tutorial ne alaka falan filan. Öyle değil arkadaş. Mobil oyuncu kitlesi gerçekten aşırı fazla. Hatta şaşırabilirsiniz ki pubg Mobile oynayanlar Steam PUBG'yi görüp yorumlara bu oyun ne kadar güzelmiş, bu oyunun adı ne diyorlar. O da PUBG, öbürü de pubg Mobile. Hani asıl o onun atası, o onun anası ama pubg Mobile oynayan kitle daha fazla olduğu için adam Steam PUBG'nin anası olduğunu bilmiyor. Ana.
Bundan dolayı bu kadar fazla geliştirilmiş tutorial olması gayet normal. Yani böyle anlatılması gerekiyor ve mobil kitlesi için kesinlikle olması şart. Bu da demek oluyor ki bu oyuna 4 yaşındaki bir çocuk da girebilir, 60 yaşındaki bir amca da girebilir. Geniş kitleye sahip olacaktır bu Valorant Mobile, haberiniz olsun. Ligleri yükseltin.
Tamam.
Bu arada oyun daha test sürümünde olduğu için grafiklerin bu şekilde olacağını zannetmiyorum. Beta sürümü çünkü. Nihai sürüme çıktığında grafiklerin Valorant PC'dekine yakın bir görüntü kalitesi olacağını düşünüyorum. Çünkü Riot geliştiriyor abi. <laughs>
Boran abime bak be.
TFT'yi düşün ya da LoL Mobile'ı düşün. Bence hepsi birebir aynı. Sadece map'ler daha da küçük. Map'i daha küçük. Valorant Mobile'ın da map'inin de küçük olacağını düşünüyorum. Daha doğrusu küçük değil de hani aynı map birazcık daha sıkıştırılmış, birazcık daha basılmış bir map olacağını düşünüyorum. Öyle hep geniş at koştur bir map olacağını zannetmiyorum. Bu arada söylemeyi de unuttum. Oyun şu anda 4.32 GB'lık bir yer kaplıyor. Nereden baksanız PUBG Mobile'de oyun içindeki indirdiklerinizle birlikte 21-22 GB'ı buluyor. Yani bu da oyunun matematik 5'te 1'i. Aynen 5'te 1'ine falan tekabül ediyor ortalama. Ortalama ama bak.
Hocam bilmiyorum ne söylüyorsun. Makul bir şeyler söyle.
5'te 1'e 6'da 1'ine kadar da yaklaşıyor hatta. O öyle söyleyebiliriz. Bu arada videonun sonuna yavaştan geliyoruz. Videonun sonuna da 5,5 dakikalık tutorial videosunun tamamını koyacağım. Orayı izlemeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Fakat tutorial videosunu böyle tam ekran değil de birazcık böyle küçük bir ekrana koyacağız. Çünkü telif yememesi için. O yüzden sizler de hani ulan küçük ekranda nasıl izleyeceğim demeyin. Açın abi telefonunuzu, tamam mı? Böyle yapın. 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 Bu şekilde izleyebilirsiniz. Bu iPhone'da mı böyle oluyor? Android'de oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum ama böyle bir şey olduğunu bildiği için size söylüyorum. Küçük ekranda izleyebilirsiniz. Kendi parmağınızla zınk yaparsınız, büyütürsünüz. Kocaman ekranda izlersiniz. Küçük yaparsanız çekersiniz. İzlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizi tutorial videosuyla baş başa bırakıyorum.
现在试试用战略射击干掉敌人。不错，跟紧我。接下来使用你的技能探测墙后的敌人。
侦查该区域，
敌人藏在掩体后，击败他。
先别动了。
学得挺快嘛。轻推摇杆前进，能避免发出脚步声，悄悄靠近敌人。继续前进，切换至持刀可以提升移动速度，走得更快。接下来，让我见识下你的枪法，射击前面的目标。干得漂亮！
不错嘛，这就叫教得好，学得好。等等，我收到了紧急呼叫。贤者，怎么了？什么情况？有敌人入侵，需要支援。坚持住，我们马上来。各位，如下是本次行动的作战计划：战胜敌方队伍，阻止敌方通过爆能器夺取我方元晶。地图中有 A、B 两个重要区域，敌人攻占任意一个区域，就能部署爆能器夺走我们的元晶。敌人可能向 A 区、B 区或中路发起进攻。现在打开商店，购买武器、护甲和技能来武装自己。队友将防守 A 区与 B 区，我们去防守中路。小心，前面有敌人，敌人升起了毒幕，快使用寻敌箭，按住技能并拖动，可快速释放。
侦查该区，他们在那儿。
很好，我们继续前进。
你输了。
中路遭遇敌人，漂亮！
大招好了，你完了。
记住，击败敌人可以为你的大招充能。呼叫，A 点有敌情。
之后，元晶，一种似乎能够提供无限能量的新型能源被发现，并引来了其他世界的记忆。敌人攻击我们，企图夺走我们的元晶。为此，我们聚集在一起。我们是受到征召的英雄，我们誓死守护我们的元晶以及我们的世界。
嘿，新来的，在正式战斗之前，我们先热热身。拿起前面的这把武器，是开火干掉敌人。漂亮，精准一击，很好，跟我来。小心，前面有敌人。记住，保持战力设计。快用你的无人机侦查一下 A 区的情况。
闪光弹！
敌人占领了 A 点，需要支援。
部署爆能器。
前方可能有敌人埋伏，先使用寻敌箭探测。
扫描前方，找到
快使用大招消灭敌人！
这里消灭
快拆除爆能器！狂欢开始了！休想得逞！
屁密，装备一颗可摧毁的虚灵竹丝或消。